Meşe talaşı kaba ama içinde toz oranı var. Şöyle göstereyim ben. Talaş bu. Yumuşak, nemsiz, kuru talaş ama kendi içinde toz var. Ürün tozlu. Elek gibi düşün. Şöyle salladığımız zaman içi tozlu. Talaş bu şekil. Kaba yüzde kırk civarında bir tozu vardır. Yani bu toz kabanın içinde kaynamış, dökerken falan ayağa kalkıyor. Kurulduktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Bu tozu. Bu da kabası. Yumuşak ve kuru. Bu şekilde siloda tek cins full meşe. Siloyu açıyoruz. Buradan aşağıya akıtıyoruz. İşte üç ton dört ton olduğu zaman da çuvallıyoruz. Çuvallanmış halde bunlar. Ağızları bağlanıyor. Yüklemeye hazır oluyor.